PlayStation fiyatlarını yorumlamadık. Evet, onu yorumlayalım. Ucuz ama pahalı diyebileceğim fiyatlar. Yani Türkiye'de uzun zamandır her şey böyle oluyor. Bu fiyatlar bu. Bu PlayStation Plus'ın yeni sisteminin fiyatları. Din sana çok teşekkür ediyorum bu arada. Sabahın köründe bana bunu gönderdiği için. Yeni fiyatlar şöyle abi PlayStation Plus'ın. Eski sistemin aynısı devam ettiğinde aylık üyelik 40 TL, yıllık üyelik 240 TL. PlayStation Plus Extra yeni sistem 60 TL aylığı üyeliği, bir yıllığı 400 TL. PlayStation Plus Deluxe 770 TL aylığı, yıllığı 460 TL. Şimdi yıllıkta iyi indirim var şimdi Allah için. Deluxe'ün yıllığı iyi indirim. Not bad. Yıllık planlar çok iyi. Tek PlayStation 4'te çalışıyor bu, evet. Buradaki tek büyük dert şu. İnsanlar bunu Game Pass'le karşılaştırıyor. İnsanlar bunu Game Pass'le karşılaştırdığı için pahalı geliyor. Hem ürün olarak pahalı geliyor. Yani hem yani fiyat olarak çok pahalı geliyor çünkü yani Game Pass 30 TL olunca hem de ürün skalası olarak şey kalıyor. Ama tekil olarak baktığımda hani PlayStation 5 veya 4'ün sahibiyim, bu ürünü almak istiyorum olarak baktığımda bence gayet güzel bir ürün. Yok, ikisi farklı ürünler. Evet. Yok, öyle. Ama ya şöyle bir şey, ikisi farklı ürünler diyoruz ama elinde sonunda insanların artık ikisini de alacak parası yok abi. Bir şeyi alabilecek parası var. O yüzden insanların sadece bir tanesini alabilecek parası olduğu için insanlar olabildiğince hani en fazla, en az parayı verip en fazla ürünü almaya çalışıyor. O durumda da evet, fiyat performansa kaydığında Game Pass'e daha çok kayıyorsun. Çünkü yani Game Pass'in 2 yıllığı 480'e falan denk geliyor. Üzerine bir de yani şey olayı var. PC'de de çalışması olayı var. Ama ayrı olarak bakarsam ben özellikle yıllıkları çok beğendim. Yani yıllıklar inanılmaz iyi fiyat. Yani özellikle PlayStation Plus Deluxe'in 460 TL olması çok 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 iyi bir fiyatlandırma. Yani bedava gibi bir şey. Ama ikisi de konsol. Birinde 6K konsol, 1 artı 1K 3 yıllık üyelik mi? Birinde 15K konsol. İşte yani. Yani ben gerçekten şey olarak hani yine beğendim.
Yine beğendim. Deluxe Edition'da çok fark var mı? Var tabii ki de, hayvan gibi var. Zaten PlayStation Plus Essential şu andaki PlayStation Plus'la aynı. Game Pass gibi olan şey şu ikisi. Ya şöyle söyleyeyim, Extra'yı bile tercih edebilirsiniz. Şöyle bir şey var. PlayStation Plus Extra bile tercih edebilir. Çünkü asıl sadece PlayStation 4 ve PlayStation 5 Game Pass'ini istiyorsanız asıl zaten Extra versiyonunda. Deluxe versiyonunda PlayStation 3, PlayStation 2, PlayStation 1 oyunları devreye girecek. Ben onlara ilgilenmiyorum diyorsanız zaten Deluxe almanıza gerek yok. Ha ama şöyle bir şey var. Yıllıkta 60 TL fark ediyor. 60 TL bir McDonald's menüsü ediyor. 3 aşağı 5 yukarı. Yani o yüzden de hani 60 TL için yani ver, belki oynarsın, elin çarpsa 60 TL'lik ürün çıkar yani. Kesinlikle. O yüzden yani ama hiçbirinde oyun çıktığı gibi eklenmiyor kütüphane. Hayır, hiçbirinde oyun çıktığı gibi kütüphane eklenmiyor. Ha ama bak, bu şöyle de bir şey değil. Birçok kişi onu kaçırdı. Niye her şeyi McDonald's menüsüyle karşılaştırıyorum? Big Mac Index diye bir şey var abi. Dünyada en stabil olan şeylerden birisidir. Big Mac'in çünkü bütün dünyada fiyatı aynıdır. Aynı birim fiyatıdır. O yüzden en iyi Big Mac endeksidir. Yani Big Mac bütün neredeyse dünyada her yerde olduğu için Big Mac Index en çok kullanılan şeylerden birisidir. İndeks olarak. Hani fiyat belirlemek için. Öyle site var direkt. Hatta dur göstereyim. Ha, bak böyle Big Mac Index diye bir şey var. Evet, anla ki. Cidden böyle bir endeks var ve çok güzel bir şey bu. Neyse ya, ben fiyat olarak çok beğendim. Ben beklediğimden çok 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 daha iyi fiyatlandırma. Yani ciddi ciddi bence fiyat inanılmaz iyi. Yani çok iyi lokalize etmişler. Yani bunu evet aylık üyelik 70 TL, evet o arasında biraz zorlamış ama yıllığı zaten önemli. Ve bu da çok iyi yani. PlayStation Now Türkiye'de yok, hayır. O yüzden zaten ucuz biraz daha. Deluxe Edition'ı. Ya ben çok beğendim fiyat olarak. EDK var baya. Hangi oyunlar? Kütüphanesini bilmiyoruz işte. Şöyle bir şey var. Kütüphane yok direkt. Kütüphaneyi bilmediğimiz için şu anda tam yani birebir yorumda yapamayacağız. Ama yani yıllıkların şeyine bakarsak her türlü 460 TL cidden değecek bir şey. Çünkü elinde sonunda yani PlayStation 4, PlayStation 5 oyun minimum 150-200 tane PlayStation 4, PlayStation 5 oyunu sunacak. 100 tane bile oyunu 460 TL oynamak çok iyi bir şey.
Her türlü worth abi. O da ise para veriyorsun, sandık açıyorsan içini görmüyor. Yok, o zaten veremiyorsun buna daha para. Bu Haziran'da olacak. Yavaş yavaş ne oyunların olduğu da açıklayacaklar. Ha, şey de konuşalım. Birisi şey demişti. Evet, bu Game Pass gibi Sony'nin çıktığı gün oyunları buna gelmeyecek. Ama bu başka oyunların gelmeyeceği manasına gelmiyor. Şöyle bir detay var. Evet, elinde sonunda playstation kendi oyunlarını getirmeyecek ama ben büyük firmalarla anlaşıp yani halihazırda zortlayacak oyunları mesela bu şey Left 4 Dead'in çakması Back 4 Blood gibi oyunların da PlayStation Plus'ın bu Deluxe sisteminde ilk çıktığı gün bedava olacaklarını da düşünüyorum. Yani ilk geldiği gün olacak. Mailde 400 oyun diyordu. Abi mailde 400 oyun demesi seni yedikleri manasına geliyor. Çünkü evet 400 oyun var ama bunun içinde playstation 1, playstation 2, playstation 3 ve playstation yani 3 oyunları da var. Yani özür dilerim ama o oyunlar 300 tanesi filan kimsenin de sikinde değil o oyunlar. Yani ilk bir ay evet çok oynayacaksın, hayvan gibi oynayacaksın ama bir aydan sonra hiçbir önemi yok o oyunların. Yani ilk bir ay boyunca oynayacaksın. Yani bu üyeliğin yani hiç kimse umursamayacak abi onların. Yani bu şey gibi yani o göz doldurmak için. PlayStation 3 yoktu. PlayStation 3 var, Türkiye'de yok. PlayStation Now'da var PlayStation 3. Xbox Game Pass'te de aynı bir küçük çöp gibi duruyor. Game Pass'te öyle değil. Game Pass'te eski oyunlar yok. Game Pass'teki oyunların hepsi yeni oyunlar. Yani 3-4 senelik oyunlar. PlayStation 1 dediğimiz şey 20 senelik bir şey olduğunu hatırlatmak isterim arkadaşlar. Indie oyunları siz sevmiyor olabilirsiniz ama eski oyunlar olduğu manasına gelmiyor. <laughs> Yani PlayStation 1'in 20 senelik bir şey olduğunu hatırlatmak isterim. Ay yok, bu arada dediğim gibi yine oynarsın ama yani 400 oyun, yani şu gerçekliği size vurmaya söylüyorum. 400 oyun diyecekler ama 400 oyunun içinde 400 tane PlayStation 4 ve 5 oyunu yok. 400 oyunun çok rahat 250'si 300'ü onun PlayStation 1, 2 ve 3 oyunudur. Yani evet, yani onu da bilin. Hani 400 PlayStation 4 ve PlayStation 5 oyunu görmeyeceğiz. Büyük ihtimal %50 %50 de olabilir. Yani 250 250 olur ama her türlü oğlum 100 tane olsa bile worth it yani. 460 TL'ye 100 tane PlayStation 4, PlayStation 5 oyunu muazzam yani. 100 oyun bile olsa gayet çok iyi. Yani o yüzden çok naz olarak yapmıyorum. Hani sadece şey olarak belirtiyorum. Ekstra çok iyi satar Türkiye'de. Deluxe satar abi. Ekstra satmaz Türkiye'de. Ha çünkü şöyle bir şey var. 400 TL veriyorsan 60 TL'de verirsin.
Verirsin yani. Niye vermeyesin? Yok abi, 400 playstation 4 playstation oyunu klasik dahil olunca 500-700 küsur oyun diye biliyorum. Yani onun kanıtını bana gönderirsen okuruz. 400 çok fazla abi çünkü. Olabilir, belki de öyledir. Şimdi PS Plus yıllık alsak ne kadar olacak? Şu anda PlayStation Plus'ı aldığında bir boka yaramıyor. Bu yeni sisteme geldiğinde normal en alt versiyonu düşüyorsun. İlk açıklama 400 dedi. İşte arkadaşlar anlıyorum. 400 playstation 4 ve playstation 5 oyunu yazmıyor. 400 oyun olacak yazıyor. Okuyun. Marketing böyle bir şeydir. Yani marketing öyle bir şey zaten. Evet, 400 oyun olacak. Kaçı 400? Hangisi playstation 4, playstation 5 oyunu? PlayStation 4'da çıkan çok oyun var bu arada. Exclusive oyunlar olacak mı? Olacak tabi. Ama şöyle bir şey var. Exclusive oyunlar çıktığı gün olmayacak. Yani bir Game Pass gibi değil. Yani şey olmayacak. Yani Game Pass gibi ilk gün olmayacak. Ne yazık ki. Yani God of War çıktığı anda direkt olmayacak. Ne zaman olacağını bilmiyoruz. Game Pass'in ilk hali gibi. Yo, Game Pass'in ilk hali gibi değil. Game Pass ilk halinden beri hep öyleydi. İlk gün geliyordu. Ya oyunun büyüklüğüne göre değişir. 6 ay ile 12 ay arasında değişir diye düşünüyorum. Yani ben 6 ay ile 12 ay arasında, yani oyun çok tutan bir oyunsa 1 yıl olur. Ama 6 ayda gelir diye düşünüyorum. Çok böyle maşallah olmadığı. COD oyunları Game Pass'e ne zaman gelir? Gelince yani merge bitince, anlaşma bitince 6 ay süper. 6 aydır. Ya ben şöyle söyleyeyim. Yani exclusive oyunların 6 aydan sonra zaten bunu şeyden de anlayabiliriz. İndirimlerden anlayabiliriz mesela. Çünkü yani PlayStation'ın exclusive oyunlarının indirimleri de 6 ay sonra hayvan gibi iniyor bu arada. Yani hayvan gibi iniyor. Yani çok %50'ye inen oyunlar var. Güncel FIFA, NBA. Çıktığı gün hiçbiri olmaz abi. 400 of most enjoyable playstation 4, playstation 5 games. 340 additional game. İyi o zaman, 400 tane playstation 4, playstation 5 oyunu varsa gayet iyi abi. Mis. Mis. 10 numara yani. Bakalım o oyunlar ne olacak ama 400 tane oyunu her türlü worth it abi. O zaman Game Pass tokatlar. Ya değişir abi. Tokatlayıp tokatmamız. Şöyle bir şey var. Mesela PlayStation 4'ün varsa ya PlayStation 5'in varsa, hani bu iki konsoldan birisi varsa sende, Yani mis gibi bir alternatifim var artık. Yani çok güzel bir alternatifim var. Çünkü evet yani PlayStation 5'in varsa şu anda oyun alamıyorsun abi. 700 TL oyun alamıyorsun. 800 TL oyun alamıyorsun. Yani oyun almak yerine bu 460 TL'ye bir senelik alsan en azından bir şey var. Her türlü worth it. Ha, o yüzden bence her türlü oyuncu için özellikle şey yani çok için oyuncu için, Türkiye'deki oyuncu için muazzam bir şey. Fiyatlandırmalar da çok iyi bu arada. Hani ben fiyatlandırmaları da çok beğendim. Mesela şu anda PlayStation 5 almanın bir manası var. Mesela PlayStation 3'ü PlayStation 4'ü atlamış bir insan şu anda PlayStation 5 alırsa çok eğlenecek. Çünkü adam bu Game Pass gibi sistemi aldıktan sonra bir anda 400 tane oyun oynayabilecek oğlum adam. Yani geçmişte olan neredeyse bütün büyük AAA'leri oynayabilecek abi adam. Müthiş bir şey bu yani. 720 oyun diyorsun da PlayStation 1, 2, 3 oyunlarını oynamaz. <laughs> Oynamaz yani. Arkadaşlar ben oynarım diyorsunuz da yani şöyle bir şey var. Tabii ki de oynarsınız. 20 oyun oynayacaksanız bir tanesi nostalji oyunu olur. Çünkü nostalji oyunlarında şöyle bir sıkıntı var. Nostalji oyunlarında şöyle bir darbe yiyorsunuz. Oyunu açtıktan sonra hatırlıyorsun oyunu ve oynamıyorsun. Yani bayağı bildiğin şey oluyor. Yani meh diyorsun. Ya çünkü şey oluyor yani hatırlıyorsun. Bütün oyunu hatırlıyorsun abi dümdüz. Evet, mekanikler belki çok çok kötü yaşanmış olanlar da var. Bir de aynen. Çok kötü yaşanmış şeyler de var. Oyunlar da var. BFA, Battle for Middle-earth niye çok kötü öldü oyun ya ama. Allah için yani o hiç oynayamıyorsun. Bazı oyunları hatırladığım kadar iyi grafikli olmadığı için yeniden oynamak istemiyorum. Aynen öyle. Aynen öyle. Açıyor. Çünkü şey yapıyorsun. Oynarken eskiden oynarken hani çocukken oynarken şey gibi düşünüyorsun. Her şey çok mutlu geliyor sana. Çok güzel geliyor. Sonra bir açıyorsun oyunu. Ulan ne kadar kötü gözüküyor. Ya Rabbim kör oldum abi diyorsun yani. O yüzden evet.